Arkadaşlar, bugün sizlere L G'nin D on dört elli W F bir olarak geçen beş programlı bulaşık makinesini tanıtacağız. Öncelikle bu ürünümüz A plus plus olarak gelmektedir. iki artılıdır. iki yüz altmış dört kilowatt yılda yakmış olduğu tüketimdir. iki bin sekiz yüz litrede yılda tükettiği su miktarıdır. A kurutmadaki A enerji sarfiyatına düşüyor, pluslar kayboluyor. on dört kişilik bir modeldir ve kırk beş desibelde ses seviyesine sahiptir. Cihazımız on yıl motor garantisiyle gelmekte. Bunun sebebi de Direct Drive diye adlandırdığım motoru bulaşık makinelerinde entegre etmesinden kaynaklıdır. üç yılda temel garantileri bulunur. Panelimizde basit bir güç düğmemiz, hızlı program diye adlandırdığımız yirmi dokuz dakikamız, hassas diye geçen bir saat kırk dakikada tamamlayan bardak veyahut da kristal eşyalarımızı kullanan, onlar için kullanabildiğimiz bir programımız mevcut. Ekonomik modumuz üç saat kırk beş dakika sürmektedir. Bu uzun yıkadığı için gece daha çok gece çalıştırılan ve enerjiden sudan tasarruf yapılmasını sağlayan ekstra bir moddur. Otomatik mod sizin atmış olduğunuz ürünün kir yoğunluğuna ve miktar adedine göre cihaz içerisindeki sensörler sayesinde kendisi belirlemektedir. Cihaz kırk beş dakika ve altmış dakika, altmış beş dakika olarak iki farklı derecede kendi belirlediği sıcaklıkta yıkama işlemini gerçekleştirir ve eğer ki tamamen temiz olduğuna kanaat getirdiği takdirde yıkama işlemini sonlandırır. Bir diğer özelliğimiz de çift tuşlama diye adlandırdığımız iki saat on yedi dakika süren, ikinci kez durulama yaptırmak isteyen kullanıcılar için daha çok tercih edilen bir özellik türüdür. Yarım yük özelliğimiz ise mesela herhangi bir program seçtiğimizde yarım yük tuşuna bir sefer bastığımızda üst sepetin ışığı yanar, bir daha basarsak alt sepetin ışığı yanar. Bu sayede hangi sepeti yıkatmak istediğimizi belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda gecikmeli başlat tuşuna her bir sefer bastığımızda cihaz bize kaç saat sonra başlamamız gerektiğini ayarlamamıza olanak sağlıyor. Kaç saat desteklediğini de size söyleyeyim. on dokuz saat sonra başla diye programlayabiliyorsunuz cihazı. Bunların haricinde iç kısma gelirsek, iç kısımda diğer firmalardan farklı olarak şurada kapakta göreceğiniz bir buhar emiş fanı bulunur. Bu buhar emiş fanı işlem bittikten sonra buharı atık borusundan tahliye etmesini sağlar. Amaç da özellikle yirmi dokuz dakikada kısa olan programda kısa sürede yıkama işlemini gerçekleştirdiği için tam kurutma yapamaz birçok firma ve ürünler ıslak çıkar. Bu buhar sayesinde o ıslaklığı kaybolur ve kapağı açtığınızda buharın çıkmasını beklemezsiniz. Direkt içeriden kuru olarak gelir. Tabanlar Çelik olarak kullanılmakta. Herhangi bir plastik aksam yok taban kısmında. Tabii ki pervaneler polinox dedikleri malzemeden kullanıyor. Hatta merak edenler için şunu da göstereyim. Bu kısımda gene plastik. Sanırım bu kısmı da zaten çelik olarak kullanan firma yok gibi bir şey. Tuz bölümümüz burada. Rahat tuz koymak için cihazların içerilerinden zaten bir hunisi çıkmakta. Onun haricinde bu, bu modellerde L G'de farklı olarak sunulabilecek üç fıskiye teknolojisi var. Yani normalde şu orta tarafa koydu fiskiyeden en üst tarafa da koyuyor. Bunun amacı yarım yük programını özellikle kullandığınız takdirde üst sepeti tam yıkama yaptırabiliyorsunuz. Çünkü çoğu firmada eğilin bakın orada bir tane topuz, topuzdan da su püskürtür. Bir fıskiye olmadığı için aslında tam bir yıkama yapamaz cihaz. Alt sepetimiz klasik basit bir sepet ancak yükseklikleri standart makinelerden daha geniştir. Hem alt hem de üst sepet için bu geçerli. Yaklaşık bir karış kadar bir sepet yüksekliği var. Alt sepetin ön taraf yatabiliyor. Tencere vesaire gibi ürünlerinizi koymak için. Ama sırt kısım yatmıyor. O sabit bu modelinde. Bir güzel farklı tarafı da eğer bu kadar çok çatal kaşık bıçak koymayacaksanız bunu ikiye ayırabiliyorsunuz. Veyahut da ayıramıyorsunuz. Ama ayırmayı çok istiyoruz. Yapabileydim iyiydi. Bu şekilde ayırarak makinenin içerisinde istediğiniz farklı noktalara koyabiliyorsunuz. Veyahut da hiç koymuyorsunuz. O esnada nasıl ihtiyacınızı görürse. Tekrar yandaki mandallarla, şurada yanda iki tane mandal var, tırnağı var. Onları birbirine yer-, yerleştirerek tekrardan birleştirebiliyorsunuz. Üst sepetimiz tamamen standart sabit bir sepet. Hiçbir yeri yatmıyor. Düz duruyor. Bardakların üst kısımlarına eğer arzu edilirse diye çatal kaşık, bıçak, çatal kaşık bıçaklarınızı koymanız için bir boşluklar bırakılmış. Eğer dizmek isterseniz gibisinden. Onun haricinde de başka bir özelliği yok. Yani dezavantaj olarak üst sepet artık bütün firmaların kullandığı bu asansör sepet özelliği var. Ama bu modeline bunu koymuş. Üst modellerinde var. Rafı tamamen söküp şuradaki bir kademe yapmış. Onu oraya yerleştirmeniz gerekiyor. Yani daha manuel komple çıkacak ve girecek. Birazcık uğraştırıcı mı? Evet. En azından diğerleri kadar pratik değil. Ama çok da zor değil. Şu etiketi de göstereyim. Bulaşık makineleri tamamen Kore'den ithal olarak geliyor. Kendi ülkesinden geliyor. Model kodu on dört elli W F bir.
on dört elli için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Eğer ki anlattıklarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.